Evet arkadaşlar, yorumlarınızı hemen aşağı yazın. Sorularınızı yazın. Ben de yarın size cevaplayayım. Evet, şimdi aşağı yazın ya da yarın yazın. Yarın ben bunu saat 7'de cevaplayacağım. Evet, bütün sorularınızı yarın saat 7'de cevaplayacağım. Ne olacağına bakacağım. Ne oldu, ne oldu, ne etti. Bakalım ne yazdınız. 7'ye kadar lütfen yorumlarınızı yazın. Yazamayanlar için de artık yapacak bir şey ama hiç yazmazsanız beni üzersiniz. Lütfen yorumlarınızı aşağı hemen yazın. Bak hemen videoyu gördüğünüz anda hemen yorum yazın lütfen. Yorum çok önemli. Hemen yazıyorsunuz. Videoya bastığınız anda yazıyorsunuz. Lütfen. Hepinize hemen kalp ve cevap veriyorum ve yorum. Yorumunuza cevap vereceğim. Hem de kalp atacağım hem de like atacağım. Anlaşıldı mı? Hadi. Yoruma bekliyorum. Yazdıysan çok iyi yaptın. Adamsın. Kralsın. Ve benim artık bir en sevdiğim bir kralısın. Güzel. Yaz. Seni gördüm. Yazıyorsun şu anda. Hemen devam yaz. Cevabını alacaksın. Görüşürüz.